Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft parodilerin şehrini indiriyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft parodilerin şehrini çok sevenler var. Ben de sizler için onu yapacağım. Şimdi biz Play Store'a geliyoruz. Diyoruz ki Building for Minecraft. Arkadaşlar bu i yazınca çıkıyor zaten. B O I yazınca çıkıyor zaten. Ben bunu yüklüyorsunuz. Ben bunu yükledim. Tabii geçen geçen yükle, yüklediğim şey vardı ya arkadaşlar. Neydi? Murat'ın şehrini yüklemiştim ya. Ne? Evet, şimdi buna giriyoruz. Building for Minecraft. Şurada büyüteç gibi var ya, her zamanki yer. Ben size onu göstermiştim. O arama yerine yazıyoruz ki Minecraft parodileri mi yazınca çıkıyor zaten. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben size şunu tercih ediyorum. En üsttekini. Çok güzel arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Tabi reklam çıkıyor her zamanki gibi. Şimdi şu Peps kopyasında ben sizlere ev eşyasının ev eşyaları modunu göstermiştim. Ama arkadaşlar şimdi ben yine dünyamın kopyasını yapacağım. Yani kendi yapmış olduğum şu lüks evin yapacağım. Tabii siz istediğiniz dünyayı yapabilirsiniz. Ve istediğiniz yeni dünyada oluşturabilirsiniz. Bu size kalmış. Şöyle. Bakalım. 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 Bir de ben sizlere araba modunu da göstereceğim. Bakın içi içi hep aynı. Da neyse biz çıkalım. İçini so- daha sonra bakarız. Şurada yeşil yer var ya. Tik ona basın. Ve yine reklam gelecek.
Arkadaşlar bir de videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de bakın sabahın köründeyim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sesim gitmiş olabilir. Her zaman sabahın köründe sesim gidiyor. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Open Minecraft diyoruz. Open Minecraft. Run, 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 run. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunlar bu Minecraft çok zaman alıyor. O şeyleri yapmak için Minecraft otomatikman tır tır hızlıca yapıyor ya. Tır tır. Tamam. Ah geldi. Oyna diyoruz. Yani yaptığımız dünyaya, ben şu dünyama yapmıştım. Buna böyle basıyoruz. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Esnedim, özür dilerim. Rezil oldum ya. Anca millet yetmiş milyona rezil oldum. Arkadaşlar.
Evet. Tam da buraya yapmıştık ya. Al. Al abi. İnanmayanlar için söylüyorum. Al. Bak. Yine evde yapmıştı. Ah. Her şey var. Okul bile var. Ben en çok basketbol yerini seviyorum. Şöyle. Bakın. Bu ne lan? Aa, zombiler girmiş. Baskın var. Arkadaşlar ben size birkaç hile daha göstermek istiyorum bu videoda. Krala bak, oturma yerleri bile var. Her şey bu. Neydi? Hapisin içinde konuşma yerleri var ya. Neymiş? Ben de diyorum bu ne alaka? Çıkış yerini unuttum. Çıkış yerini unuttum. Çıkış yerini var ya. Evet. Lan çıkış yeri nerede? Allah Allah. Çıkış yerini unuttum. Lan çıkış yeri nerede? Oh. Tamam. Kerem komiserin yeri. Lan. Lan ne olmuş Kerem komiserin yeri buraydı. Bakın. Öyle. Görüyorsun. İyice her şeyi böyle göstermek istiyorum. Tabi düz dünya yapmanızı onaylıyorum. Hı? Aa, gel gel gel. Azıcık kayak. Ne dersin?
Çok iyi, çok iyi ya. Ya çok güzel arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Hadi durun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.